Türkiye'nin en büyük sorunu şu anda ekonomik sıkıntılar, pahalılık ve alım gücünün maalesef her geçen gün daha çok aşağıya düştüğü bir dönemden geçiyoruz.
Türkiye Enerji, Su ve Gaz İşçileri Sendikası Genel Başkanı İrfan Kabaloğlu, bir Mayıs bayramına gidilen sürece dikkat çekti.
Biz ülkemizdeki bu ekonomik sıkıntıların sorumlusu biz değiliz, işçiler değil. Sadece ve sadece kira kıyasladığın zaman zaten maaşın üçte ikisi kiraya gittiğini, özellikle büyük şehirlerde çalışan emekçilerin ezim ezim ezildiğini çok yakından biliyoruz.
Kabaloğlu, asgari ücretli çalışan oranı ile çalışanın örgütlenmesi arasındaki bağlantıyı hatırlattı.
Türkiye'de yüzde altmış beşi bulmuş asgari ücretli çalışan. Sendikalar olmasa bu yüzde doksan beşe çıkar. Biz öz eleştiri yapıyoruz ama durum bu maalesef. Türkiye'de örgütlenmenin önü açılmalı. O yüzde altmış beş olan asgari ücret örgütlenmenin önü açılırsa eminim ki bu yüzde otuzlara otuz beşlere düşer.
TES-İŞ Genel Başkanı bir Mayıs kutlamalarında işçi sınıfının taleplerine dikkat çekti.
bir Mayıs'ta bu vesileyle bu haklarımızın daha çok dile getirildiğini, vergide adaletsizliği, hayat pahalılığını, taşerondaki sorunları dile getirildiği ve buna benzer birçok sorun dile getirildiği bir gün olarak görüyoruz. Bunları da alanlarda e, haykırarak e, topluma, insanlara anlatmaya çalışacağız.
İrfan Kabaloğlu, kutlamanın merkezinin Kartal olacağını belirterek diğer illerde de kitlesel basın açıklamaları şeklinde kutlama yapılacağını kaydetti.
Biz emek ve emekçilerin temsilcisiyiz. O yüzden bizim bu demokratik taleplerimize destek vermeleri, yanımızda olmalarını istiyoruz. Biz de halkız çünkü. Ben hepsinin, herkesin, bütün halkın bir Mayıs'ını kutluyorum. Barış ve demokrasi adına daha iyi yıllar olsun en büyük temennimizdir diyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum.